Bugün arkadaş ziyaretine gittik. O güzel çardaklarında oturup çay içmek, kahve içmek büyük bir zevk. Her gittiğimde etrafa bakmaktan kendimi alıkoyamıyorum. Gerçekten çok güzel. Şu içeriye girdikten sonraki süslemelere bir bakar mısınız? Şu an babam ve Murat arıcı olarak arkadaşların arılarına da, arı kovanlarına da bakmaya gidiyorlar. Şu manzaranın güzelliği. İşte hayat bu. Belli bir yaştan sonra bilmiyorum, benim öyle oldu. Belki de daha genç yaşta da insanlar bu hayatı seviyor olabilir. Evet. Bakar mısınız duvara, pick-up, plaklar, etrafın güzelliği. Arkadaş zevkli. Zamanı da bol, elinden de geliyor. Umarım biz de kendi bahçemize böyle güzel bir çardak yaparız. Çok güzel.